Günaydın. Bu söylenen sabah ezanı. Ve kaç saattir bu tükenmezle uğraşıyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı çirkin gözüküyor görüntüsü ama hiç çirkin değil. Biliyorsunuz bu görüp görebileceğimiz en güzel probiyotik. Yani sirkenin bir değişik versiyonu. Ama sirkeleşmesi bizim elimizde. Daha önceki videoları tek tek izlerseniz tükenmezin ne olduğunu öğreneceksiniz. Tekrar tekrar edip herkesi bunaltmak istemiyorum. Günaydınla başladım ama hu hu özlemişsiniz diye söylemeden geçemeyeceğim. Buraları bildiğiniz curcun oldu. Ama size döngeli veya muşmulayı veya ne diyorsunuz artık kendi yörenizde. Şöyle bastırdığım zaman ne kadar sert olduğunu görüyorsunuz. Kesinlikle yumuşamamış bu kadar zaman. Şimdi azıcık su ilave ederek hiç mayasız, şekersiz, tuzsuz, nohutsuz bir muşmula sirkesi kuracağım. Taş gibi hala duruyorlar ve bu haline inanamıyorum. Neredeyse yedi sekiz aydır tükenmezin içinde ve tükenmezin ana maddesi, katalizatoru. Yani bu Latince bir kelime, oluşmasını sağlayan madde mi ya da meyve mi? Bunun içinde çünkü on iki on üç taneye yakın meyve var. Üzümler zaten üç dört tane değişik değişik şekilde. Ve bunu sodala içerek az şekerli, çok şekerli, ekşimiş veya az ekşimiş olarak tüketebilirsiniz. Sirke gibi bakın şöyle kapattım. Uzun süreli bunu hiçbir zarar görmeden tüketebiliyorum. O zaten beni çok rahatlatıyor. Bunu üç dört senedir yapıyorum ve inanılmaz bir keşif oldu benim için. Bulgaristan'da daha önce tükenmezin var olduğunu bile bilmiyordum. Gerçi Türkiye'de birçok insan bilmiyor. Ama öğrendiğimden beri bıkmadan, usanmadan, ki bakın kaç saatimi aldı, süzmesi ayrı bir dert. Tekrar bu kavanozun içinden çıkarmak ayrı bir dert. Bakmayın bu bu kadar çirkin olduğuna. Meyvelerin renginden pür renklendi. Bunu böyle şimdi birkaç saat bekletiyorum suda. İçindeki meyve parçaları suya geçsin. Sonra onu çok güzel yıkayacağım. Bütün bu işlemleri sizinle video boyunca paylaşmak istemedim, sıkılmayın diye. Artık yüzdüm yüzdüm sonuna gelince dedim ki şöyle birkaç kare videocağız çekeyim size.
Şimdi üstünde anası yoktu ama bir önceki videolarda aldığım anaları videoya dahil ediyorum. Görün nasıl bir anası var. Ne diye merak ediyorsunuz değil mi? Hiç böyle bir ana gördünüz mü? Bu tükenmezin anası işte. İnanmayacaksınız ama size kalınlığını göstermek istiyorum. Bir dakika. Ay çok güzel, çok güzel. Ne demek biliyor musunuz? <laughs> Çıkaramıyorum. O kadar kalın. Baksanız ya, hiç böyle ana gördünüz mü hayatınızda? Herhangi bir sirkede böyle ana oluşabilir mi? İşte meyvelerin verdiği zenginlik. Bakın neredeyse iki parmağa geçkin. Hatta üç parmak olabilir. Şöyle yakından çekeyim. Muhteşem ötesi bir güzellik. Doğanın mucizesi. Bu meyvelerin karışımından oluştuğu için bu kadar kalın güzel bir ana olmuş. Çünkü hiçbir sirkede bu kadar kalın ana olduğunu görmedim. Şimdi bunu kavanoza koyup üstüne sirke koyacağım. Muhteşem ötesi, büyülendim. Bu ananın kalınlığını ben neye bağlıyorum? Bunun içindeki meyve çeşitliliğine. Bir tane meyveden sirke yaptığınız zaman taş çatlasın şöyle yarım santimlik bir kalınlık var. Bundaki herhalde bir beş altı santim bir kalınlığa sahip yani. Ana maya veya nasıl adlandırıyorsanız o oluşumu. Ben sirke anası diyorum. Vallahi geceyi sabah ettim. Ama bakın hala cin gibiyim. Artık yarın nasıl solmuş bir domates veya fide gibi olurum. O ayrı. Canım sağ olsun diyeyim. Daha süzmeyi bitirmedim yüzde yüz ama şu anda beş litre var burada. Şurada da bir, bir litreden fazla var. Burada da yani toplamda herhalde bir sekiz litre falan tükenmez çıkacak benim şu kabımdan. Bu kap sekiz litrelik bir kap. Yani sekiz litrelik kaptan sekiz litre tükenmez harika. Bayağı bir uzun sürecek bu tükenmezler. Sirkeyle birlikte bunu da deneyebilirsiniz. Çok zor değil. Bir sürü video çektim bununla ilgili. O videolara da bakabilirsiniz. Şuralara onları link olarak koyacağım. İ'nin üstüne tıkladığınız zaman o videoya gitmiş oluyorsunuz. Tam yedi şişe çıktı. Yanında posası. Bu posayı tavuklara sulandırarak vereceğim.
Bu da diğer daha koyu kısmı. Bunu da azıcık daha şeker ilave edip meyve suyu gibi çocuklara sunacağım. Yani anlayacağınız bereketi ortada. Her şekilde kendisiyle, posasıyla, çöpünü de tavuklara yem olarak ve bakın hala ne kadarı içindeki malzemeler diri diri duruyor. Bir tane buluşumu daha göstereyim mi? Tükenmezin içinde buluşumun ne yeri var diyeceksiniz ama buzdolabında bu kalmış ve böyle bitişmişti. Ben bunu yarın saksıya ekeceğim. Fotoğraflarını çektim hayranlıkla. İnanamazsınız. Kırmızı lahananın içinden lahana çıkmış. Ben bir sürü deney yaptım. Soğanla, havuçla ve pırasala oldu. Ama böylesini görmemiştim. Çok ilgimi çekti. Bunu videosunu çekmedim. Ama yani belki sonra nasıl gelişti diye sizin için çekerim. Bence ben size hoşça kalın diyeyim. Çünkü daha buralarını temizleyeceğim. Ev bildiğiniz tükenmez kokuyor. Ha, bir şey daha göstereyim. Şuraya mısır ıslattım. Onun, ay dur düşme. Yarın bunlar da şişince bunları da ekeceğim. Bu değişik bir mısır. Annem verdi. Bakalım ne çıkacak ortaya. Bayağı bir şekerli mısır kızım dedi. Sonuçları mısırla ilgili de sizinle paylaşırım. Haydi bana hoşça kalın. Size de hayırlı sabahlar olsun, günaydınlar olsun, güzel bir gününüz olsun. Görüşmek üzere. Seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Mis gibi de buram buram tükenmez kokuyorum. Parfüm niyetine. Günaydın dedim biraz önce ama her taraf hala zifiri karanlık. Ama bülbülüm geldi şimdi çam ağacına. Günaydın, günaydın diyor bize hepimize. Haydi bülbül seslerinle tekrar size hoşça kalın diyeyim.